Değerli dinleyiciler, bugün sizlere modern finansal piyasalar ve yatırım stratejilerinin dinamiklerinden bahsedeceğim. Öncelikle finansal piyasaların ekonomik büyümedeki kritik rolüne değinelim. Günümüzde yatırımcılar, teknolojinin etkisiyle sürekli değişen piyasa koşullarına uyum sağlamak zorunda, risk getiri dengesi yatırımcı kararlarının merkezinde yer alıyor. Ancak davranışsal finans teorileri bizlere gösteriyor ki psikolojik faktörler ve irrasyonel kararlar piyasa sonuçlarını derinden etkileyebiliyor. Araştırmalar, yapay zeka ve büyük veri analizlerinin yatırım stratejilerini geliştirdiğini ve piyasa analizlerini daha verimli hale getirdiğini ortaya koyuyor. Ayrıca sürdürülebilir yatırımların giderek artan önemi yalnızca ekonomik değil, çevresel ve sosyal açıdan da büyük bir değer taşıyor. Peki yatırımcılar ne yapmalı? Çeşitlendirme stratejileriyle risklerini edebilirler. Davranışsal finans eğitimi alarak daha rasyonel kararlar almayı öğrenebilirler. Teknolojinin sunduğu fırsatları değerlendirerek karar süreçlerini güçlendirebilirler. Sonuç olarak modern finansal piyasalar hem bireyler hem de kurumlar için çok büyük fırsatlar sunuyor. Teknolojiyi doğru kullanarak ve davranışsal eğilimlerin farkında olarak daha bilinçli ve başarılı yatırım kararları almak mümkün. Pekala. O zaman konuşmayı biraz daha detaylandırarak devam edelim. Değerli dinleyiciler, modern finansal piyasaların dinamikleri, yatırım stratejilerinin gelişimi ve yatırımcıların davranışları üzerine konuşmaya devam edelim. Bugün piyasaların hızlı bir şekilde değişen yapısını şekillendiren ana unsurlara odaklanıyoruz. Bunlar arasında teknoloji, sürdürülebilirlik ve insan psikolojisi öne çıkıyor. Yapay zeka, veri analitiği ve algoritmik ticaret gibi teknolojiler sadece piyasa analizlerini değil, aynı zamanda yatırım stratejilerini de kökten değiştiriyor. Bununla birlikte sürdürülebilir yatırımların sadece ekonomik değil, aynı zamanda çevresel etkiler yaratması büyük bir fark yaratıyor. Davranışsal finans teorilerine baktığımızda ise yatırımcıların kriz dönemlerinde riskten kaçınma eğiliminde olduğunu görüyoruz. Psikolojik unsurların, özellikle sürü davranışlarının piyasalardaki irrasyonel hareketleri tetiklediği biliniyor. İşte tam bu noktada çeşitlendirme ve teknoloji odaklı yatırımların önemi devreye giriyor. Sonuç olarak yatırımcılar hem teknolojinin sunduğu araçları kullanmalı hem de davranışsal eğitimlerle rasyonel kararlar almayı öğrenmeli. Böylece modern finansal piyasalarda daha bilinçli ve etkili bir şekilde hareket edebilirler.